Sevgili izleyiciler, Diyar ile sürgün, yabancılaşma ve ülkeye dönüşü konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi 16 yıl sonra tabii Türkiye'ye gittin, Kürdistan'a gittin. İlk izlenim neydi? İlk izlenim, birinci.
Şimdi şöyle diyeyim, gerçekten 16 yıl sürgünde olmak ve her gün düşlerini, hayallerini kurduğumuz Diyarbakır'da olmanın özlemi, ülkede olmanın özlemiyle gittiğim ilk yaşadığım duygular tabii ki böyle sözle ifade edilemeyecek kadar, yani benim ifade edemeyeceğim kadar duygulandım, heyecanlandım. İlk yani inanasım gelmiyordu. Yani orada olduğuma inanmıyordum ilk önce. Havalandan indiğimde ya ben Diyarbakır'da mıyım yoksa bir rüya mı görüyorum? Hissi, yani sürekli kendime bu soruyu sordum. Yani rüya mı bu, gerçek mi? O öyle bir duygu yaşadım. Tabii daha sonra Nevroz arifesiydi. Diyarbakır'ın sokaklarından.
Oraya geleceğiz tabii, Diyarbakır sokaklarına. El sıkıştığın ilk insanlarla buradaki insanlar arasında bir sıcaklık, davranış, konuşma açısından bir farklılık var mı? Böyle bir şey izledin mi?
Şu fark vardı. Ben ilk gördüğüm şey insanların bakışları. Havaalanı kapısından çıkarken beni karşılamaya gelen oradaki yurtseverler, Kürdistanlılar. Onların bakışları çok farklıydı. Ben bunu gördüm. Yani insanlar farklı, o farklılığı nasıl anlatayım bilemiyorum ama bir bende bir heyecan, onlarda da farklı bir şey vardı. Yani o bakışları unutamıyorum ama tarif etmek de zor tabii. Yani buradakilerinden farkı elbette ki vardı. Yani insanlar çok daha sıcak bakışlarında, insanları beni kucaklarken, benimle el sıkışırlarken, heval derlerken çok farklıydı.
Yani sürgünde insanlar daha bir yabancılaşıyor birbirine yoksa? Böyle mi?
Sürgünde elbette insan, bilemiyorum yani sürgünde olan biriyle ülkede olan birinin birbirlerine kavuşması ya da birbirlerinin özlemini çeken insanların birbirine kavuşması çok daha farklı. Ama sürgünde sürekli birbirleriyle karşılaşan, birbirlerini sürgünde görmek çok daha farklı bir şey.
Peki sokağa indin, sokakta da aynı ilgi ve alaka devam etti. Hayal kırıklığı yaşamaya başladın mı? Yani ilk karşılamadan sonra.
Hayal kırıklığım aslında Diyarbakır'da sahneye çıktıktan sonra başladı. Yani Diyarbakır Nevroz'una sahneye çıktığımda...
Ondan önce?
Ondan önce hayır, hiçbir hayal kırıklığı yaşamadım. Sürekli bir heyecan ve sürekli kafam... Ben bir gün önce gittim ama hep kafamda Yarın olacak o programı hayal ediyordum. Yani ben aslında o bir gün önceyi yaşamadım. O bir gün önceyi de yarın olacak heyecanı, yarın olacak programı, o insanların karşısına çıkmayı sürekli o vardı kafamda. Yani ben sürekli onu düşünüyordum.
Peki hayal kırıklığı neydi?
Hayal kırıklığı, şimdi şöyle anlatayım. Ben kendi penceremden baktım. Yani yıllarca Diyarbakır çok farklıydı. Yani biz bu mücadelenin içinde Kürt halkının kendi özgürlük mücadelesinde Diyarbakır'ın çok farklı bir yeri vardı. Benim kafamda ve yüreğimde de bir farklı yeri vardı. Bu yer değişmedi tabii ki. Ama farklı bir şey vardı. Kendi penceremden bakarken benim görmek istediklerim ya da görmeyi tahmin ettiğim şeyler vardı. Yani ben nelerle karşılaşabileceğimi, neleri görebileceğim şeyler vardı. Ama bir de benim tahmin edemeyeceğim şeyler.
Peki tahmin ettiklerini konuşalım. Yani nereyi görmek istiyordun?
Yani o insanlara bir kere çıkıp onlara bir haykırarak merhaba demek istiyordum. Yani ben o insanlara oldu merhaba onlara olmadı aslında.
Olmadı mı böyle bir şey yani?
İlk çıkar çıkmaz yani ismimi söyler söylemez elektriği kestiler. Belki birileri benim bu hayalimi, yüreğimdeki şeyi okudular mı ya da yarım saat bekledim mesela. Ben sahnede ismimi anons eder etmez elektriği kesmişlerdi. Ben yarım saat orada bekledim.
Bu tabii seninle yüz binler arasında bir kopukluğa yol açtı değil mi?
Çok büyük bir performansımı etkiledi. Çok büyük bir moral bozukluğu. Daha sonra zaten yani kitle sandı ki işte okutu bırakmıyorlar okuyayım. O yüzden bir şey de yaşandı. Yani taşlamalar falan da oldu. Görevlileri, polisleri taşladılar. Daha sonra yani görmek istediğim şeylerden biri oydu. Onlara bir de böyle seslenebilmek, onlarla bir diyalog kurmak, göz göze gelebilmek, onların hissettiği heyecanı hissetmek benim hayalimde buydu. Ve bir de o şeyimi gerçekleştirmek istiyordum. Bu belki ilk başta biraz böyle kazalarla falan olsa da yine bu oldu ama dediğim gibi bir de benim görmeyi tahmin edemediğim şeyler oldu. Bu da çok belki başkalarının görmesi gereken şeyi ben gördüm ya da ben Newroz sonrası olabilecek yani benim yani başkaları görür diye şeylerini bekledim. Fakat benim dışında bilemiyorum çok insanlar gördü mü görmedi mi.
Neydi bu?
Şimdi program dediğim gibi ben 16 yıl sonra büyük bir hayalle, büyük bir şeyle gidiyorum, büyük bir heyecanla gidiyorum. Bu heyecan ve oraya çıkarılan başka A, B sanatçıları da var. Şimdi şöyle baktım yani yıllarca bizim coğrafyamızda özel savaşa hizmet etmiş insanlar, özel savaşın bir ayağı durumunda insanlar. Ben isim çok fazla önemli değil, bunu herkes bilir. Bir de ben farklı bir cephenin, yani süreç ne olursa olsun biz Biz Kürtler olarak oradaki bizim mücadelemizin kalesi sayılan Diyarbakır'da her taşı yerli yerine oturtabileceklerini düşünüyordum. Yani en azından bunun olabileceğini düşünüyordum. Orada
Taşlar biraz kaymış mı yerinde?
Bence de biraz kaymış ya da yani taşları artık yerli yerine oturtma konumumuzu mu yitirdik ya da o yeteneğimizi mi yitiriyoruz ya da farkında değil miyiz? Onları yaşadım. Örneğin yani beni dinleyen sanatçı, beni dinleyen kitleler, türkülerimi dinleyen insanlar başka bir sisteme hizmet etmiş, başka bir onları hiç anlatmayan türküleri de aynı zevkle, aynı tezahüratla dinleyebilir. Mesela bu benim için çok büyük bir şeydi. Yani ben beni başlarına koyup başka insanların taşlanmasını istemiyorum. Hayır, biz belki bazı politikalarımızda doğru yapıyoruz ama birilerine de yani bu halk, bu kitle bizim kalemiz olan Diyarbakır, bazılarına da bu işin hiç de böyle kolay, yani biz insanları kabul edebiliriz ama bizim yani 20-30 yıl çok büyük acılar çekmemizin bir parçası, küçük bir ayağı da bile olsa bazı insanlar buna sebep olmuşlarsa ya da bu bize 30 yıl acı çeken sisteme yardımcı olan birilerini ister sanatıyla ister kalemiyle farklı şeylerle onları böyle kolay kolay hemen alıp yüreğimizin tam ortasına bastırmadan biraz onları ağır ağır, yani kendi ağırlığımızı da ortaya koyarak onları öyle kabul etmenin yeteneğini gösterebileceklerini düşünüyordum. Burada yanıldım.
Burada bir yabancılaşma var yani.
Kesinlikle ben orada bir yabancılaşmadan ziyade şunu da görebildim. Belki yani ukalalık olsun istemiyorum ama biz sürekli belki bütün ezilen halkların ya da sömürge halkların psikolojisinde mi vardır bu nedirse, yani egemen ulusun, egemen sistemin bütün şeylerini olduğu gibi kabul etme. Hemen onları, yani burada bir zaafın olduğunu düşünüyorum.
Yani bizimle ilgili bir şey, bir cümle söyledikleri zaman hemen onu onları alıp bir yere mi koyuyoruz yani?
Anında. Evet, evet. Kesinlikle. Yani onun sorgusunu, onun hiçbir muhasebesini yapmadan bütün eksikleriyle, bütün günahlarıyla kabul etme.
Peki, peki bizi izleyenler şöyle düşünebilirler. Diyar kıskanıyor bunları.
Kesinlikle hayır. Ben
Veya Diyar gibi düşünenler.
evet, yok, ben kesinlikle o konuda dedim ya, böyle yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Ben kimsenin taşlanmasını, kimsenin yuhlanmasını istemiyorum. Ama bir fark olabilmeli. Yani ben kendimi farklı görüyorum. Ben orada çıkan A, B sanatçısından yıllarca ben kendimi farklı gördüm. Farklı da düşünüyorum. Oradaki o bizi dinleyen 1 milyon insanı da farklı görüyorum. Benim orada ortaya konulmasını istediğim şey Belki birileri buna işte politik tavır falan diyebilir, yani kitlenin ortaya koy. Hayır, değil. Yani orada mesela birileri kalktı, orada 1 milyon insanın karşısında bir güzel bir mesaj, yani güzel bir çift söz. Çünkü bu halk 30 yıldır çok yoğun bir şekilde acı çekiyor. Ben Diyarbakır'ın sokaklarında gezerken orada bir karakol vardı. Arkadaşlarla geziyor. Dediler ki buraya her gün onlarca insan giriyordu ya da birkaç insanı alıyordu, sağ çıkamıyordu. Buraya giren sağ çıkamıyordu. Böyle acılar yaşayan bir halkın karşısına çıkıp kimin ne kadar Fenerbahçeli, kimin ne kadar Galatasaraylı olduğunu sorup onları bu şeylerle geçiştirip böyle bir saygısızlıkta bulunan bir halk en azından yuhlamadan, alkışlamadan da ona eşlik etmeden onun tavrını gösterebilirdi. Ben Diyarbakırlılardan bunu beklerdim. Yani bunu yapabilmeliydi. Yani kendisine karşı saygısız olana haddini bildirebileceklerini biliyordum. Yani haddini bildirmek de taşlamak, yuhlamak değildir. Ama o yüzden de ben kendimi çok farklı görüyorum. Onlar farklıydılar. Yani ben farklı bir cephenin temsilcisi sanatsal olarak, yani sanatsal çaptan falan bahsetmiyorum ama her birimiz orada farklı bir şeyin insanlarıyız, farklı bir sistemin temsilcileriydik.
Bir dünyanın insanlarısınız. Şimdi biraz açık konuşalım. Şimdi tabii Türkiye'de bu son birkaç yıldır Kürtçenin bir takım yasal düzenleme sonrası da geçmişte Kürtçe söylemiş birçok türküyü Türkçe çevirip söyleyenler birdenbire Kürt pazarını yeniden keşfettiler. Şimdi tabii yeniden Kürtçe söylemeye başladılar. Ve Kürtçe söylüyorlar. Bu rahatsız edici bir durum mudur yoksa? Pozitif bir yanı yok mudur? Yani diyelim ki A ve B sanatçısının çıkıp işte Türk televizyonlarında veya Newroz'da birkaç parça Kürtçe söylemesinin bir yararı yok mudur yani?
Şöyle, yani bir sanatçı duyarlılığıyla yapılsa çok yararı var. Yani bu sanatçılar, yani bir sanatçının diyelim ki o coğrafyada yaşıyor. O coğrafyada iki halk birlikte ya da birçok halk birlikte yaşıyor. Bir kesimin böyle bir sorunu var, böyle güzel türküleri de var, kültürleri de var. Farklı bir halka, diyelim ki farklı bir halka mensup bir sanatçı oradaki duyarlılığını gösterip o kültüre karşı saygısı ya da sevdiği için ya da ne bileyim yani bunu bir sanatçı duyarlılığıyla yapabiliyorsa, söylüyorsa bu çok yararlı. Ama gel gör ki orada olan şey herkes ticari kaygı, rant peşinde. Yani şimdi pazara göre hareket ediyorlar. Oradaki sanatçılar, yani okuyanların çoğu, ben hepsi için demiyorum. Yani bakıyorlar Kürt pazarı, Kürt piyasası, müzik pazarı biraz daha para ediyor kendi albümleri ya da şeyleri. Bu kaygıyla okunuyor. Bu bence hiç hoş bir şey değil yani. Çoğu da ben böyle görüyorum. Yani çoğunun pazar kaygısı var. Yani biraz daha farklı bir kesime de hitap edeyim. Biraz kasetin biraz daha fazla yapayım. Yoksa o halkın kültürüne, o halkın sorunlarını bilip ona karşı saygılı olan bir sanatçı duruşundan kaynaklanmıyor diye düşünüyorum.
Peki bu müzikte bir yabancılaşmayı getiriyor mu beraberinde?
Kesinlikle. Yani çünkü Yani bir halka ait türküleri okurken ya da ona ait bu bir parçasını seslendirirken mesela ben daha hiçbir tanesini görmedim. Okuyanlar bir türküyü baştan sona kadar, yani bizim stranlarımızı baştan sona kadar böyle Eksiksiz, kusursuz okusun.
Tam eksiksiz okusun.
Yani düşünün şimdi Türkçe birisi televizyonda Türkçe bir parça söylüyor. Bozuk bir Türkçeyle ya yanlış söylediği zaman ne kadar komik o. Aslında Kürtçe'de iki kat komiktir ama bunlar hissetmiyorlar.
Benim Türkçemle çıkıp Türkçe türkü söylemek gibi bir şey olur herhalde.
Yok, sizin Türkçeniz
<laughs> Şimdi neyse olay şöyle geçelim. Bu hayal kırıklığınız çok mu derin, yani Diyarbakır çok mu derin yaşadınız yoksa sahneyle ilgili miydi sadece Nevroz'daki durum?
Hayır, sadece sahneyle ilgili değil. Yani ben dedim ya aslında birçok gördüğüm, yani buradan Avrupa'dan göründüğü gibi değil. Yani birçok sadece orada sahneye yansıyan sadece böyle kaba, yani buzdağının bilmem neresi göründü bana göre, ben öyle gördüm. Belki de yani kendimi abartmak istemiyorum, çok şeyler gördüm ama gerçekten görmesini istemediğim bazı şeyler ya da başkalarının görmesini istediğim bazı şeyler vardı. Bu her tarafa yansımış. Örneğin
bu başkası dediğiniz siyasetçiler mi görsün?
Siyasetçiler, Gazeteciler de, siyasetçiler de orada, yani bütün kim bu halkı temsil ediyorsa onların görmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
gazeteciler mi görsün?
Örneğin siz bir örnek vereyim. Şimdi 16 yıl sonra gidiyorum, işte buluşuyorum Diyarbakır'da. Ertesi gün Türk basını ya da birileri ya da bir el birileri ya da şöyle söyleyeyim, oradaki sistem, sen bir bardak çıkarırsan onun senin karşına bir sürahi çıkarma çabası var. Sen bir küçük bir araba götürürsen o senin karşına bir otobüs çıkarma çabası var. Ve bunun hesabı çok farklı. Oraya yani benim karşıma ya da bu benim penceremden öyle görünüyor. Belki hüsnü kuruntu falan değil bu. Benim karşıma iki tane star çıkarıyor. Türkiye'nin neresinden bakarsan bak onlar Türkiye'nin iki starı. Onu çıkarıyor ve orada...
Kürt kökenli Türk starlar ama.
Evet, Türk starlar. Şimdi bunu da ertesi gün orada ısrarla o iki kişinin konseriymiş gibi gösterme. Yani orada 1 milyon insanın bir araya gelip Nevroz'da bir siyasi bir mesaj, kendi özgürlükleri için, kendi toplumsal sorunu için bir mesaj için bir araya geldiklerini değil de orada iki kişinin konseriymiş gibi yansıtma gibi bir durumları, eğilimleri var. Birileri böyle yapıyor. Ve benim programıma elektriği kesinceye kadar varan bir bir karşı bir çalışmayla. Şimdi ertesi gün bizim basın da bunu teyit ediyor.
Biraz bizi bu duruma alıştırıyor mu?
Yani bence de biraz yani şey var, rengimizi kabul etmeme bir durumu var. Yani biz değer yargılarımızı, yani Kürtlük adına, Kürt değerleri adına yapılan hiçbir şey tam böyle gizliden ya da gizli bir eller buna tahammülsüzlüğünü gösteriyor. Bunu müsaade etmiyor, şans tanımıyor. Yani ben bunları gördüm. Beni derinden etkileyen şeyler bu böyle oldu. Yani hiçbiri, yani keşke böyle düşündüm, acaba tesadüfler mi oluyor? Aslında organizeli bir şey olduğunu düşündüm.
Evet.
Bu beni çok üzdü.
Şimdi tabii Türkiye'de bir takım televizyon diziler yapılıyor. Yani içinde tırnak içinde söylüyorum Kürt motivi olan, hatta Kürtçe parçalan, sen de parçalan çalınıyor. Nasıl buluyorsun bunları? Yani bu da bir yabancılaşma mı? Burada bir eritme var mı?
Kesinlikle. Yani nasıl anlatsam?
Yani asimilasyon yeni bir biçimle mi karşı karşıyayız?
Evet, evet. Farklı bir şeyi ele alıyorlar. Yani mesela bütün bu sonradan sizin de belirttiğiniz gibi bir şey furyası başladı. İşte diziler ve daha çok fon müziklerinde kullanılan Kürtçe müzikleri kullanıyorlar. Ve bazen öyle komik ki parçanın içeriği çok farklı, farklı bir Karede anlatılıyor, farklı bir konu anlatılıyor.
konu anlatılıyor.
Yani mesela sanatçı Serhat arkadaşımızın şeyi vardı. Hewlêr parçasını baktım bir kanal, bir dizide farklı böyle hiç alakası olmayan bir şeylerin altında. Yani bizim bazı şarkılarımız, bazı stranlarımız bazı şeyleri anlatır ve biz dinlerken onları düşünürüz. Yani bunlar en basit yönde diyorum. Bunları böyle çarptırıp, bunları da böyle bir şey kargaşası yaratılıp bizi dediğin gibi yavaş yavaş alıştırmaya çalışıyorlar. Yani alıştırılırken de her şeyimizi birbirine karıştırarak, her şeyimizi yozlaştırarak, her şeyimizi yerli yerinde oynatarak, yani çok değişik bir yaklaşım. Yani ben bilinçli bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum ama bu kötü bir gidişat yani.
Peki bunu önlemenin yolu nedir sence?
Alternatiflerini geliştirmek. Alternatiflerini geliştirmek her konuda olduğu gibi. Yani biz bu konuda ciddi eksikler yaşadığımızı düşünüyorum. Yani ben tabii kendi cephemden bakıyorum. Yani sanatçılar, bizim kültürel çalışmalar olarak. Yani bunlar mesela biz çalışmalarımızı Avrupa'da sınırlandırdık. Ülkeye, kendi topraklarımıza aktarma, orada bir sürü imkanlar var. Yani ben daha sonra ona geleceğim. Yani o buradaki şeyimizi oraya belki daha çok Kürt sanatçıları sürgünde yaşamak zorunda kaldı. Ama bunları artık Avrupa'dan ülkeye taşırmanın zamanı gelip geçti. Biraz oraya yönelik faaliyetlerimiz olabilir. Herkes işini ciddi yapabilir. Daha doğru, daha yoğunlaşarak. Örneğin yani dizi çalışmaları mı oluyor ya da sanatçı konserler mi ya da bir kaset yapacaksak ya da farklı faaliyetlerimiz varsa bunları profesyonel bir şekilde, ciddi bir şekilde yapar, alternatif olabilirsek bunun önüne geçebiliriz. Yoksa başkaları doldurmak zorundadır.
Evet, mesela şimdi bu şu anlama mı geliyor? Diyelim ki 2005 Nevroz'unda Diyarbakır'da da Batman'da ve Van'da sadece sahneye Kürt sanatçılar mı çıksın? Bu anlam mı geliyor?
Yoğunlukta, Çıksın, ağırlıkta çıksın ama biz de onlar.
ya Türkler çıkmasın mı?
Yani biz bir şeyi çok akıllıca yapmak zorundayız. Ben isterdim ki Diyarbakır'da ağırlıkta Kürt sanatçılar olsun ama bir tane Türk sanatçısı dostu da ama Türk sanatçısı böyle yani Kürt kökenli bilmem sonradan ben onları ne Türk ne Kürt görüyorum. Yani ilginç, ortada bir şey görüyorum. Yani Türk sanatçılar olsun yani ama ağırlıkta bizim sanatçılarımız olmalı yani. Ben böyle düşünüyorum.
Peki daha sonra Diyarbakır'dan dışına çıktın mı? Yani gezdin mi?
Batman'a gittim, Hasankeyf'e gittim.
Aynı havayı mı teneffüs ettin yoksa? Yani hayal kırıklıkların <laughs> devam etmedi.
Yok hayır, çok değil, çok güzel. Çok, devam etme, şu yönde bir hayal kırıklığı vardı. Tersi bir şey. O kadar acılar çekmiş bir toplumun, bir halkın tekrardan yeniden şeye doğru gidişi benim bu konuda ben sevindim yani bayağı sevindirici bir durumdu. Ama dediğim gibi belki birileri dişlerini saklayarak bu yani böyle belki her şey tam oturmamış, birileri bu şeyleri oturtmaya çalışıyor ama bu gene de pozitif yanları ağırlıktaydı yani.
Evet tabii büyük bir muhteşem bir şey olsa gerek. Yani insanın Diyarbakır gibi bir yerde, hatta başka bir yerde olabilir. 500 hatta 1 milyon insanın karşısına sahne çıkması çok müthiş bir şey olsa gerek. Bu nasıl bir duygu yaşadığını ben tahmin edemem.
Tabii, tabii.
Bu bir alışkanlık yaratıyor.
<laughs> Yani tiryakisi sürekli artık <laughs> ya öyle değil de tabii ama şöyle diyeyim yani ben müthiş bir duygudu yani anlatamayacağım.
Tiryakisi, evet.
Gerçekten çok yani onu yaşamak gerekiyor. Ben hatta orada yani gerçekten de böyle heyecandan performansımı etkileyen bir heyecan yaşadım. Çünkü farklı şeyler hissediyorum. Yani orada yıllarca onun özlemi, onun düşünü kurdum. Ama bu sizin belirttiğiniz gibi bir şey değil. Ben Diyarbakır'dan geldim, Amerika'ya gittim. 200 kişilik, 300 kişilik gecelere, konserlere çıktım. Yani öyle bir tiryaki o anlamda yok.
Peki Kürtler, Kürt sanatçılar arasında bir rekabet var mı? Sizin aranızda bir kıskanç rekabet oluyor mu? Bir yabancılaşma var mı?
Keşke bizim aramızda doğru bir yarış olsa, bu beni çok acayip sevindirecek. Ama bizim aramızda bilemiyorum. Yani ben birilerini kıskandığım zaman ilk başta kendi şahsiyetime bir saygısızlık yaptığımı düşünürüm. Yani asla birilerini kıskanma, yani birilerinin pratiğinden ders çıkarırım. Yani o başarılı şeyler yapıyorsa ben de yapma şeyini, yani perspektif alabilirim ya da bir bana da bir şey yapabilir. Ama kesinlikle kıskanmam. Ama bizim aramızda da yanlış yarışların olduğunu düşünüyorum. Bunu da ya sanatçılık bir insanın tek başına yapacağı bir şey değil. Yani bir ekip işidir diye düşünüyorum. Yani kendi atlarını kendi atıyla yarıştır. Başka atlarla yarıştırma gibi bir sorunumuz olsaydı belki daha da başarılı olabilir.
Siz diyorsunuz artık başka hatlara yarışacak düzeydeyiz diyorsunuz.
Değiliz yani alternatif olamıyoruz demin de dedim. Yani biz eğer şey olabilsek biraz alternatif bu konuda kendi dinleyicilerimizi doyurabilsek, kaldı ki bizim altyapı yani müziğimiz, konularımız, destanlarımız, efsaneler her konuda çok daha zengin bir şeye sahibiz. Ama bunları işleme, bunları işleyip tekrardan insanlara sunma şeyimiz çok zayıf. Alternatif olamıyoruz. Yani kendi içimizde bir kısır döngü var.
Evet. Peki diğer olarak bir çıtan var mı? Yani bir çıtan var mı herhangi müzikte veyahut da Bu dediğimiz konularda.
Olduğunu düşünüyorum. Olduğunu düşünüyorum. Yani ben kendimce biraz sıyrılıp yani biraz bu şeylere takılmadan gücüm yettiği kadar farklı bir şey çizmeye çalışıyorum. Bir tarzımın da olduğunu düşünüyorum. Yani tarzım da var. Bunu da oturtmaya çalışıyorum. Eksikleriyle beraber bir şey ekonomin bir tarzımın olduğunu. Ama eksikleri çok tabii. Yani bunu daha da oturtma, daha da
Peki neye çok güveniyorsun? Sazına mı, sözüne mi yoksa kişisel duruşuna mı güveniyorsun? Neye çok güveniyorsun bu tür işlerde? Yoksa hepsi bir arada mı olması gerekiyor?
daha çok bir arada ama en çok mantığıma güveniyorum. Yani bir de sanatsal yeteneğime tabii ki.
Evet. Şimdi tabii dedik bir alışkanlık yapmıyor dedik. Oradan gittin, geldin, 200 kişilik konsere çıktın. Yabancılaşmayı konuştuk, sürgünü konuştuk. 2005'te gitmeyi düşünüyor musun?
Ben Haziran ayında tekrar gidiyorum. Şöyle bir şey, ben Diyarbakır'da giderken 5 gün kaldım orada. 2 gün Diyarbakır'da, 3 gün İstanbul'da. 3 gün Diyarbakır'da, 2 gün de İstanbul'da kaldım. Çok üzücü şeylerle karşılaştım. Diyarbakır'da her şey güzel değildi. Gezerken çok kimsesiz çocuklar gördüm orada. Yetim çocuk, sokak çocukları var orada. Hatta 23 bin sokak çocuğu varmış Diyarbakır gibi bir yerde. Geçen sene soğuktan 20 kişi çocuk da ölmüş. İstanbul'a geldim. İstanbul'da da tinerci çocuklar vardı. Biraz gezdim İstanbul'u, biraz göreyim. Yani bütün güzelliklerin koynunda çok kötü kötülükler, çok hoş olmayan şeyler de vardı. Şimdi İstanbul'da böyle bu Diyarbakır'daki kimsesiz çocuklar ve İstanbul'daki tinerci çocuklarla dayanışma, onlarla yardımlaşma için bir konser düşünüyoruz Harbiye'de. Bunun günü sanırım 17 Ağustos'a geliyor. Öyle onlara yönelik bir konser yapacağım. Yardımını onlara şeyini aktaracağız. Ayrıca 26'sında sanırım Adana'da bir konserimiz var. Doğu Beyazıt Festivali var, Munzur Festivali var. Artık ayağım alıştı, yol açıldı, gidiyorum.
Yol açıldı yani, gidiyorsunuz. Aslında bize en çok kapalı, bizi bir türlü bırakmıyorlar. Size yol açtılar. Umarız tabii bu gidiş gelişler hem sürgünde yaşayanlar hem de ülkede yaşayanlar arasındaki yabancılaşmayı bir ölçüde ortadan kaldırır. Daha birbirini anlayan, daha birbirini dinleyen bir topluluk haline geliriz. Öyle mi olacak diye düşünüyorsun?
Öyle olur ve ben gidenlere çok şeyler düşüyor. Ya öyle ben kendim giderken böyle bir şey ruhuyla gitmemek gerekiyor. Yani böyle nasıl diyeyim, bir kral benim, şövalye benim, işte böyle öyle değil de fakat ben şunu belirteyim.
Kral benim.
Her iki halk, yani biz gidince ben geniş bir potansiyeli dinleyiciye sahip olduğumu düşünüyorum. Ve bunu da büyük bir sorumluluk gerektirir. Önümüzdeki süreçte bu toplumsal sorunlara da biraz çözüm getiren bir sanatçı duyarlılığıyla oradaki yani barış, kardeşlik süreci var. Buna biraz ön ayak olma, bunu konserlerimle, biraz sanatsal çalışmalarımla, örneğin o İstanbul konseri ve bunun gibi farklı projelerim var. Yani bizim yapacağımız şeyler belki bizden sonra gelecek sürgündeki sanatçıların, aydınların önünü de açabilecek diye düşünüyorum.
Ve bunu daha bazı Türk sanatçı arkadaşlarla da görüşmelerimiz oldu. Beraber güzel şeyler yapabileceğimize inanıyorum. Yani ben planlarım, projelerim biraz böyle.
Başarılar Diyar. Çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Çapraz programı burada noktalıyoruz.
Sağ olun.
Bir başka programda görüşene dek şimdi hoşça kalın, iyi akşamlar.